Sabri'nin peşini bıraksın diye yemin ettirseydin.
Ya lafı ağzıma tıkayıp yolladılar zaten. Neyse şunu son bir kez daha kulağını çekiveren de hadi aç aç.
Ah! Canına kıydı oğlum. Ay! Çarşaflarım. İpek, saten çarşafları. Ben bunları sıcakta nasıl ütüledim sen biliyor musun?
Kaçtığın yerden dönemeyin inşallah. İnşallah.
Tövbe de bir adam.
Demiyorum lan. Demiyorum. Aramayacağım da. Defolsun gitsin. Akıllanıp gelecekse gelsin. Ha akıllanmayacaksa ömür billah bu kapıdan içeri girmesin. Yeter be. Allah Allah.
Yani ben on tane yapacağım. Ne için? Bir lira almak için mi? Ya gel sen benim elimi öp. Ben sana on lira vereyim be manyak. Yürü git.
Aa, kızım ne diye öyle kestirip attın ya? Bana bak, para kuruş kuruş birikir. Biriktirir Erenköy'de bir daire alırdık.
Anneciğim iki bin on dokuz yılından konuşabilir miyiz lütfen? Daha güncel bir değerlendirir misin durumu? Ben artık pazara gittiğim zaman meyve sebzenin üstünde fiyatı yazmayınca gerilmek istemiyorum ya. Gönlümce pazarımı yapmak istiyor.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Benim de kontörüm bitmiş.
Yok bizim bir şey yapmamız lazım. Kendi kendimize para kazanmanın yolunu bulmamız lazım.
Evet de ne?
Merak etme, bir şey olmaz.
Aha! Vallahi buldum, buldum. Evi filmcilere kiraya verelim. Bu dizilerde seyrettiğimiz evleri hep öyle kiralıyorlarmış. Çok da iyi para veriyorlarmış biliyor musun?
Anneciğim eve ayakkabılarıyla girecekler. Kim temizleyecek evi? Ayşe de yok. Sen mi temizleyeceksin?
Yok yok ben temizleyemem. Dur bak ne geldi aklıma. Bizim bu mahallede kızlar şey yapıyorlarmış. Fantezi donların kenarına lastik dikiyorlarmış. O işe mi girsek? Ne gülüyorsun kız? Tuğba var ya Tuğba, doncu bir kadınla anlaşmış, torbalarla dikiyor dikiyor götürüyor satıyor. Hem de cebi gani gani parayla dolu. Yüzlükler, iki yüzlükler, her gün ayrı bir saç, her gün ayrı bir makyaj, öyle geziyor kız.
Dur. Anne buldum.
Ne?
Bak e, bizim Cimilli Ahmet'in vardı ya gelini Hüsna.
Bıyıklı Hüsnü.
Evet bıyıklı Hüsna. Bak ben onun face'inde gördümdü. Bu böyle makyaj malzemeleri var kalesi. Onları satıyor. Böyle yüz temizleme şeyleri falan. Kotayı öyle bir aşmış ki bunu Tacikistan'a tatile yollamışlar ya.
Tacikistan ne kız?
Neyse ne anneciğim beni de üye yapmak istemişlerdi de ben o zaman kabul etmedim. Ama şimdi dur bir arayayım da belki bizi yine şey yaparlar.
Ara, ara, ara.
Alo, Hüsna nasıl kız? Tacikistan nasıldı? Güzel diyorsun ha.
Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun. Alır mısın bir çay daha?
Rıza abi, bu ilaç senin mi abi?
O şey ya, annemin ilacı o. Ver sen onu bana. Nereden? Sen bak dışarıda bir sürü boş birikti. Ne yapıyorsun burada? Git boşları topla hadi. Allah Allah. Oğlum boşu niye götürüyorsun onu? Bıraksana şuraya. Hayret bir şey ya.
Sürün anneciğim, sürün şu eşantiyonlardan. Malını kullanmayan satıcı demesinler.
Kız bana bak, şunları elli liradan satsak birkaç tane ne kadar iyi olur.
Vallahi çok güzel olur.
Anne benim yüzüme de resim yapalım. Ne olur ejderha resmi yapalım.
Kız anan çöp adam çizemiyor, ejderha mı çizecek?
Aa, geldim.
Hayırdır?
Burada mı Sabrim? Kıvanç yüzlüm burada mı?
Ne oldu kız? Sabri mi kayboldu?
Kilitlemiştik kapıyı. Balkondan kaçmış.
Ana oradan aşağı mı inmiş maymun gibi?
Güneylere baksaydım belki onlara gitmiştir.
Yok. Hiçbir yerde yok. En son size geldim.
Nermin abla, Rızam Sabri içeri alır mı sence Allah sen?
Yok olmaz.
O Ayşe nasıl ki oğlumun kanına girdiyse kimsenin ruhu duymadan Sabri'yi koynuna da alır.
Ayşe.
Bana bak Nermin, Ayşe Sabri'nin kanına manına girmedi. Sabri Sabri olalı zaten Ayşe'ye takıktı ya. Herkes biliyor bunu, ilkokuldan beri takipteydi kızı. Sanki bilmiyoruz.
Ablak Sabri.
Oğlum gittiği yerden geri gelse de ben de sizin gibi gülebilsem.
Nermin abla, Allah Allah bir şey yok, mahallede geziyordur o. Ayrıca kim ne yapsın Sabri ya? Anne. Ee, gel bak gel gel biz senin hakkını dağıtalım gel.
Gel, gel. Gel Nermin, gel, gel.
Otur şöyle. He.
Ne oluyor Nazmiye? Bunlar ne?
Bak Nermin, hiçbir makyaj bir kadına gülüşü kadar yakışmaz. Sadece gözyaşlarını perdeleyen bir maske gibidir.
Ama illa ağlayacağım diyorsan bu sekiz yüz metre serbest dalışta bile akmayan rimeli böyle sürüyoruz. Gözyaşların belli olmuyor, düşmanların sevinemiyor.
Yahu benim sizden başka düşmanım yok ki.
Dön Nermin dön. Bak rujdur silinir deme. Kalesinden vazgeçme. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ne güzel oldu.
Kalesi, kalesi, kalesi. Sürallı olsun yanakların pembiş pembiş, gören desin.
Bu kadın bu yaşta delirmiş. Aa, beni bir milyoncu dükkanına çevirdiniz ayol.
Ama bir bak, bir bak ne kadar güzel oldun, bir bak.
Aa Nermin çok güzel oldun.
Anam! Başka biri gibi olmuşum.
Ya gören Nermin demez vallahi. Sadece üç yüz T L'ye bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsine sahip olabiliyorsunuz.
Ee, bakayım çıkar mı?
Al bakalım.
O zaman ben bir de sana bunu vereyim, düz hesap olsun, bizim olsun, güle güle kullan. Hadi bakalım.
Bak parfüme bak Nermin, parfüme bak. <laughs> Değil mi? Al bak.
İkinci bahar maşallah. <laughs>
Nereye kadar bu pembe rüyalar?